bir numaralı Afşar. Afşar, son altı koşusunu çok iyi derecelerle tamamladı. Bu performansıyla dikkat çeken bir isim. beş numaralı Eymen A. Eymen A, son yarışlarında istikrarlı bir grafik sergileyerek güçlü bir şekilde öne çıkıyor. Favori olarak düşünülebilir. üç numaralı Balkıtay. Balkıtay, genç yaşına rağmen gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Potansiyeli yüksek bir at. dört numaralı Can Mete. Can Mete, son yarışlarında iyi sonuçlar elde etti ve pisti tanıması onun lehine olabilir. altı numaralı Karakurt Bey'i. Karakurt Bey'i, son derece iyi bir form yakalamış durumda. Rakiplerini zorlayacak bir performans sergileyebilir. iki numaralı Good Kint Off. Good Kint Off, son yarışlarındaki tutarlı performansıyla dikkat çekiyor. Özellikle son altı koşusunda üst sıralarda yer alarak potansiyelini gösterdi. üç numaralı Mardi Gras. Mardi Gras, her yarışında rekabetçi bir performans göstermekte ve son zamanlarda elde ettiği derecelerle bu koşuda kazanma şansını artırıyor. beş numaralı Tirax. Tirax, son altı yarışında ikinciliklere imza atmış bir at. Özellikle son yarışındaki performansı, bu koşuda da iddialı olabileceğini gösteriyor. altı numaralı C C, C C, son altı yarışındaki tutarlı performansıyla dikkat çekiyor. Yüksek bir handikap değerine sahip olması, onu potansiyel bir kazanan adayı yapıyor. bir numaralı Baki Han, Baki Han, son derece deneyimli bir jokeye ve iyi bir antrenöre sahip. Son yarışlarındaki dereceleri, ona bir şans tanımak için yeterli olabilir. üç numaralı Charles Son, Charles Son, geçmişteki performansıyla dikkat çekse de son yarışlarda biraz geride kalmış. Ancak, beklenmedik bir çıkış yapma potansiyeli taşımakta. yedi numaralı Snow Crusher, Snow Crusher, son yarışlarda iyi dereceler elde etmiş bir at. Yüksek handikapı, onu yarışın güçlü kontenjanına taşıyor. dokuz numaralı Plata Oplomo, Plata Oplomo, son yarışlarda tutarlı bir performans sergileyerek potansiyel kazananlar arasında yer alıyor. Artık daha iyi bir mücadele sergilemekte. bir numaralı Fortunello, Fortunello, güçlü bir pedigree sahip ve son altı koşusunda ortalama dereceler gösterdi. Daha önceki performanslarıyla dikkat çekiyor. Handikap puanı da oldukça iyi. üç numaralı Gago Bey, Gago Bey, son altı koşusunu genel olarak sağlam sonuçlarla tamamladı. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, pisti iyi değerlendirebilir. dört numaralı Dreamliner, Dreamliner, önceki yarışlarında değişken sonuçlar gösterdi ama potansiyeli yüksek. İyi bir jokey ile sahaya çıkarsa dikkat çekebilir. beş numaralı Rüzgar Celal, Rüzgar Celal, son yarışlarında gelişim gösterdi. Özellikle son altı derecesine baktığımızda, Koşuya katılım sağlamak için yeterli bir ivme kazandı. yedi numaralı Hazarşah, Hazarşah, son derece istikrarlı bir performansa sahip. Yakın zamandaki yarışlarındaki dereceleri onu öne çıkarıyor ve kazanma potansiyeli yüksek. on numaralı Stormy River, Stormy River, son altı koşusunda tutarlı bir performansa sahip. Özellikle de daha önceki yıllarda gösterdiği ciddi çıkışları var. Yine de biraz daha desteklenmesi lazım. iki numaralı Dragon Pulse, Dragon Pulse, son altı koşusunda gösterdiği etkileyici performansla dikkat çekiyor. Özellikle son koşusunda birincilik elde etmiş olması, bu yarışta da favori olmasını sağlıyor. bir numaralı Dilo, Dilo, güçlü bir pedigre'ye sahip ve düzenli olarak ilk sıralarda yer almış. Jokey'inin tecrübesi de bu atı destekliyor. dört numaralı Lord of Yıldızır, Lord of Yıldızır, son koşularındaki istikrarlı dereceleriyle öne çıkıyor. Hızlı bir start alırsa, yarışta iyi bir sonuç alabilir. sekiz numaralı Winds of Tim, Winds of Tim, son zamanlarda form grafiğini yükseltmiş bir at. Sıralama içinde dikkat edilmesi gereken bir diğer aday. bir numaralı Zagros Aslanı, Zagros Aslanı, son altı koşusunda bir ve üç derecelerle dikkat çekiyor. İyi bir joker ile birlikte güçlü bir performans sergileyebilir. beş numaralı Kıncal, Kıncal, son yarışlarında bir ve iki olarak gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Handikabı ile birlikte potansiyel bir kazanıcı olabilir. dört numaralı Gemlikli Serkan, Gemlikli Serkan, son zamanlardaki tutarlı dereceleri ile öne çıkıyor. Antrenörü ve jokeyi ile uyumu iyi görünüyor. üç numaralı El Furat, El Furat, son yarışlarına bakıldığında daha iyi dereceler elde etme potansiyeline sahip. Stratejik bir koşu ile sürpriz yapabilir. bir numaralı Canjo, Canjo, son altı koşusunu düzenli şekilde başarıyla tamamladı ve en iyi dereceleri arasında iki ve beş sıraları bulunuyor. Bu performansı onu yarışın favorilerinden biri yapıyor. dokuz numaralı Zımpara, Zımpara, döngüsel olarak çeşitli bir yarış tecrübesine sahip ve son yarışlarda sekiz ve yedi derecelerle dikkat çekti. Yüksek handikapıyla daha iyi bir performans sergileyebilir. üç numaralı Art Legend, Art Legend, son altı yarışı iyi sonuçlarla tamamladı ve bu koşuda daha iyi bir performans göstermesi mümkün. Ağırlık avantajıyla etkili olabilir. on iki numaralı Lama Luz, Lama Luz, elinde tuttuğu yüksek handikap değerlere rağmen, son koşularda tutarlı bir performansa sahip. Gelişen formuyla dikkat çekiyor. beş numaralı Kavala Gücü, Kavala Gücü, son yarışında beklenmedik bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine topladı. Geçmişteki dereceleri, potansiyelinin olduğunu gösteriyor.
dört numaralı Afrika Aslanı. Afrika Aslanı, son altı yarışında iyi dereceler almış olup, özellikle son yarışında birinci olarak formunu ortaya koymuştur. Güçlü jokey ile öne çıkabilir. beş numaralı Şanlı Anka. Şanlı Anka'nın son altı yarışı oldukça stabil geçmiş olup, sürekli olarak iyi dereceler elde etmesiyle dikkat çekiyor. Hızlı bir başlangıç yaparsa, sonlara yakın bir yarış çıkarabilir. bir numaralı Canasilim. Canasilim, genel performansı itibarıyla stabil bir yarış sergiliyor. Hızlı jokey ile birlikte, beklenmedik bir sürpriz yapma potansiyeli taşıyor. üç numaralı Yetim İbrahim. Yetim İbrahim, son yarışlarındaki iyi çıkışlarıyla dikkat çekmekte. Hızlı bir tempoda koşmayı sever. Rakipleri arasında sürpriz yapabilir. iki numaralı Afşıntay. Afşıntay, son yarışlarda elde ettiği derecelerle formda bir at. İyi bir pozisyon alırsa, son metrelerde rakiplerine zor anlar yaşatabilir.